UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final başlamak üzere. Bakalım Avrupa'nın en büyüğü kim olacak? Beşiktaş Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Beşiktaş Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, Avrupa futbolunda bu sezonun en büyük takımı bugün belli olacak. Çok heyecanlı ve rekabet dolu bir maç bizi bekliyor. Oyuncular da hiç unutamayacakları bir mücadele verecekler.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Ndidi, Rafa Silva, Orkun Kökçü, Rashica, topa müdahale etkili.
Fred. Ve bir oyuncuyu geride bıraktı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. İsmail Yüksek gol pozisyonunda. Bu topun geçmesine izin vermedi ama tehlike geçmiş değil. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Fenerbahçe topu kaybetti. Fred. Mert Müldür. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Gabriel Paulista. Orkun Kökçü. Savunmanın kilidini açmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Skriniar. Fred. Anderson Talisca. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti. Kontrataktan büyük bir şans yaratabilir. Ve top ağlara gitti. Finalde gol perdesi açılıyor. Şu sevince bakar mısınız?
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Kerem Aktürkoğlu.
Beşiktaş santra yapıyor ve oyun tekrar hareketleniyor. Bakalım geri dönebilecekler mi? Ndidi hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Çağlar Söyüncü. Anderson Talisca. Zamanı oynamayı tercih ederek paslaşıyorlar. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Hala kaleyi deneyebilir. Ve top ağlarda gol! Finalde fark ikiye çıkıyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Fenerbahçe'nin golü dokuz numara Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi skor iki sıfır. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Rafa takımının hücumunu şekillendirecek. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Etkili bir pas olabilir. Gelen ortayı başarılı bir şekilde karşılıyor. Orkun Kökçü. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika farkı azaltma şansı. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Mücadelede ikinci kırk beş dakika başlıyor. Fenerbahçe ilk yarıda büyük bir üstünlük kurmanın avantajıyla oynayacak. Şimdi pasını verebilir. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Rashica. Rashica. Gabriel Paulista. Mert Günok.
Çerni. Beşiktaş top kaybı yaptı. Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü. Ve top çıkıyor. Beşiktaş taç kullanacak. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Ve bu top kalecinin tam üstüne geldi. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Bu pasın hedefi Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri vurursa gol olur. Kaleci kurtardı ama pozisyon devam ediyor. Bu fırsatı değerlendiremediler. Gabriel Paulista. Ve top dışarı çıktı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Taç atışı Fenerbahçe'nin.
Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna giren on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Kerem Aktürkoğlu. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Anderson Talisca. Topu iyi uzaklaştıramadı ve tehlike sürüyor. Ve tehlike geçiyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Topu alan İsmail Yüksek. Çağlar Söyüncü. Bu pasla tehlike yaratabilir. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz dokuz numara Yunus.
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Giren oyuncu on dokuz numara El Bilal.
Orkun Kökçü. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on dakika kaldı. Aradan topu iyi gönderiyor.
Ortayla buluştu ama etrafı kalabalık. Ve kaleciden başarılı bir müdahale. Oldukça uzaktan bir vuruş. Şuta iyi bir müdahale geliyor. Ve top oyun alanını terk ediyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Taç Beşiktaş'ın.
Çıkan oyuncu doksan dört numara Anderson Talisca.
Harika oynayarak takım oyununa katkı sağladı ve bu maçtaki görevini tamamladı.
Oyuna giren oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Rashica, Ndidi. Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı ve rakiplerine göz açtırmadı.
İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek. Önemli bir kontra şansı. Ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar.
Gol bir kez daha ekranda. Kaleciyle karşı karşıya hiç panik yapmadı ve soğukkanlılıkla vurdu.
Fenerbahçe'nin golü.
Ve karşılaşmanın son düdüğü çaldı. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe.
Muhteşem, tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe.
Sahada yaşanan duyguları aktarabilmek ne mümkün. Sarı lacivertler turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte o an geldi. Kutlamalar için podyum hazırlandı ve UEFA Şampiyonlar Ligi Kupası Fenerbahçeli oyuncuların ellerinde yükselecek.
Bütün takımların en büyük hedefi olan gösterişli UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir zafere ulaştılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep birlikte haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe. Avrupa'nın en büyüğü Fenerbahçe.
İşte bu kadar. Sarı lacivertler büyük bir özveriyle mücadele etti ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Fenerbahçe camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı lacivertler kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Fenerbahçe.